Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Sabri Alakuş. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kusura bakmayın, uzun zamandır video atamıyordum. Sizlere güzel haberlerle karşınızdayım. Bizi çok bekleyen takipçiler var. Bir sürü yazan insanlar var. Merak etmeyin. Ee, içeriklerimiz bitmedi asla bir şekilde. Değişikliğe yol açtık. Ee, şöyle bir şeye karar verdik. Ee, bundan sonra şarkılarda ilerlemeye çalışacağım. Aynı zamanda vloglar, kışkırtmalar ve acı biber yemeleri devam edecek. Hiçbir şekilde hiçbir piyasayı bırakmadık. Devam edeceğiz. Mia Medya şirketine imza olarak anlaşma varmak üzereyiz. Anlaştıktan sonra çok güzel kliplerle karşınızda olacağız. Çok güzel müziklere adım atacağız. Allah nasip ederse oradan da ilerleyeceğiz. En güzel hangi yerden ilerlersek oradan devam edeceğiz. Sizin gibi sağlam kitleyi ben elde ettim. Sizler sayesinde daha da güzel yerlere geleceğiz. Bu yazın rehavetinde gerçekten acı yenecek gibi değil. Hani video çekecek müsait ortam bile oluşturamıyoruz. Ama elimden geldiğince kaç gündür çalışmalar sürüyor. Çalışmalar içerisindeyiz. O yüzden sizlere video atamıyorum. Sizlerden özür diliyorum. Asla sizleri unuttuğumu düşünmeyin. Sizleri ömür boyu da unutmayacağım. Sizleri çok seviyorum. Biz her zaman buradayız. Acıların tek kralı vardır. Sabri Alakuş'tur. Yeni karakterler çıkmaya devam etsin. Sıkıntı yok. Bizi hiç kimse yıkamaz. Konuşmayla olmaz. Gelip tarih ve saat verip kapışmadıkları sürece acıların kralı biziz. Ben elli kere onlara teklif yaptım. Hiçbiri bana gelmedi. Kendileri zaten zerre kadar acı yemiyordu. Acı videoları da atmıyorlar. Kimin kral, kimin ne olduğunu herkes gördü. Daha da güzel şeyler, acılı jelibon ve acılı dünyanın en acı jelibonu ve dünyanın en acı çikolatası da gelecek. Onları da sizlerle paylaşacağım. Şu anda siparişi onları bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Her gün short videolar ile sizlerle olacak. Uzun videoları aralıklarla atacağız. Sizleri seviyorum. Kalın sağlıcakla. Kanalımızın abone sayısı cidden çok düştü. Sizlerden kanala abone olup like atıp yorum atmanızı bekliyorum. Sizleri seviyorum. Çok iyi. Geçmiş bayramınız mübarek olsun. Hepinizi seviyorum. Kalın sağlıcakla. Her zamanki gibi çok iyi.